Sefirül Hürriye, Müjdenin Filizleri, Kudüs bizim neyimiz olur? Gel anne ol, çünkü anne bir çocuktan bir Kudüs yapar. Nuri Pakdil. Kulağımızdan hiç eksilmeyen Kudüs sesleri, savunmaları, savaşları, eziyetleri, nidaları hakkında bir şey anlatan onlarca nitelikli insan. Peki Kudüs bizim neyimiz olur? Kudüs'te beklenen neden bir Türk evladıdır da İslam hukuku çerçevesinde şeriatla yönetilen bir Arap devleti değildir? Tarihte ilk defa 751 Talas Savaşı ile Abbasilere yardım eden Karluk Türkleri, dünyanın kaderini belki de bu yardımla tamamen değiştirerek yenilmesi an meselesi olan ve İslam'ın tek kaynağı niteliğini taşıyan ve taşıyacak olan bir devleti kurtararak İslam'ın bugünkü sınırlara yayılımının önünü açmış. Denilebilir ki İslam inancı bugünkü coğrafyalara yayılabildiyse bugün bunun en büyük sebeplerinden birisi Karluk Türkleri. Sadece bu sonuçla kalmayıp savaşta İslam'ı tanıyan Türklerin topluca İslam'a geçişiyle İslam tarih boyu mihmandarlığını yapacak fedaisini bulmuş. Peki Kudüs? Günümüz İslam coğrafyasında ve küresel çapta hem İslam dünyasında hem de İsrail yönetiminde bir dava boyutunu nasıl kazandı? Kudüs şehri hem Yahudilik hem Hristiyanlık hem de İslam dini açısından oldukça önemli ve merkezi. Yahudilik tarihinde Kudüs'ün gündeme gelmesi ve önem arz edişi Hz. Davut Aleyhisselam'ın Kudüs'ü fethedip İsrail Krallığı'nın yeni devlet merkezi yapmasıyla başlar. O zamana kadar Kudüs Yahudi teolojisinde bir önem taşımazken Yahudilerin kutsal kitabı Tevrat'ta sadece Hz. İbrahim döneminde yer aldığı şekliyle Salem olarak geçiyordu. Salem bugünkü Jerusalem olarak da alınırsa Tevrat çerçevesinde oraya ilk giden Ceddül Enbiya olarak kabul edilen Hz. İbrahim Aleyhisselam. Yani üç dinin ortak halifesidir. Bu noktada Kur'an-ı Kerim Hz. İbrahim'in ne Yahudi ne Hristiyan ne de putperest olduğunu, onun dosdoğru bir Müslüman olduğunu Hanifen Müslüma ile ifade eder. Aynı şekilde yine bir noktada görülür ki Hz. Musa da Kudüs'e gelmeden vaat edilmiş topraklar olarak addedilen Lut Gölü yakınlarındaki Nebo Dağı tepesinde vefat etmiştir.
Böylece Yahudilikte Kudüs'ün önemi ve değeri Hazreti Davud ile başlamış bulunmaktadır. Hazreti Davud 40 yıllık krallığının 7 yılını Hebron'da El Halil Batı Şeria kentinde geçirmiş, Kudüs'ü alınca da bu şehrin devletinin başkenti yapmış. Böylelikle Yahudilik inancı da İsrailoğullarında Hazreti Davud'la yerleşik hayata geçmiş. Davud peygamberin amacına bakıldığında Kudüs'e Yahudilikte son derece kutsal olan, çevresinde Tevrat'tan bir nüsha ve 10 emrin yazılı olduğu iki taşı içeren ahit sandığı için bir mabet yaptırmak olmuş. İlk olarak kendisi için bir saray yaptırdıktan sonra planladığı bu mabedi yaptırmaya amaçlamış. Fakat Yahudilik inancı gereği Hz. Davud çok fazla savaşa katıldığı ve çok fazla kan döktüğünden dolayı bir mabet yaptırması yasaktı. Bu mabedin yapımını oğlu Hazreti Süleyman'a nakletti. Hazreti Süleyman, Hazreti Davud'dan sonra Kudüs'ün bugünkü konuma gelmesinin temel sebebi olan Süleyman Mabedi'ni yaptırdı. Ve böylelikle Kudüs, Yahudiler için Tevrat'taki vaat edilmiş topraklar konumunun merkezi halini almış oldu. Bunun sonucunda bugün Yahudi literatüründeki inanca dayanarak bu inançtaki insanların semavi Kudüs'ün dünyanın sonuna gelindiğinde yerdekinin yerini almak üzere ineceği inancına doğrultusunda mabedin bulunduğu tepeye yakın olması sebebiyle zaman kazanmak ve sıkıntılarını azaltmak için Zeytin Dağı'na gömülme arzusu vardır. İnsanların söyleyişlerinde dahi Yahudi Fısıh Bayramı'nın Seder sofrası ve kefaret günü ibadeti seneye Kudüs'te dileğiyle sona erdirilip bugün halen devam etmektedir. Günümüzde belki de robotlaşmamış son düşünen insan çağında İsrail devleti Mescid-i Aksa'nın altını kazarak Süleyman Mabedi'nin temelini aramaya devam etmekte olup mabedin temelini bularak inançlarının temellerini de kanıtlamaya çalışmaktadır. Eğer seni unutursam ey Yeruşalim, sağ elim hünerini unutsun. Eğer seni anmazsam eğer Yeruşalim'i baş sevincimden üstün tutmazsam dilim dimağıma yapışsın. Mezmur 137 Taksim 5-6. Hristiyan dünyasındaki inanca bakılırsa Markör İncil'ine göre Hazreti İsa Galile bölgesinden tebliğe başlamış, oradaki halkın olumsuz yaklaşımları sonucu Kudüs'e geçmiş. Böylelikle de mabet temizlenmiş duruma gelmiştir. Fakat Yahudiler tarafından olumsuz tavırla karşılaşınca şehrin cezalandırılacağını söyleyerek uzaklaşmıştır. Ayrıca Hristiyan dünyasındaki genel inançta Hz. İsa'nın dünyevi hayatının burada sona erip çarmıha gerildiğine ve çarmıha gerilediği esnada da mabedin perdesinin yırtıldığına inanılır. Hristiyan inancındaki 5 hac noktalarından biridir Kudüs. İslamiyet'e bakıldığında Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa, Müslümanların ilk kıblesidir. Kudüs, ilahi tebliğe şahitlik etmiş ve Peygamberimiz Hz. Muhammed Mescid-i Aksa'dan miraca yükselmiştir. Cenab-ı Hak İsra suresinin ilk ayetinde şöyle buyuruyor. Kulunu bir takım ayetlerimizi göstermek için bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya yürütenin şanı pek yücedir. Kudüs, İslamiyet'in ilk dönemleri olan Hazreti Ömer devrinde fethedilmiş ve Mescid-i Aksa yaptırılmış. İslamiyet'in bu ilk dönemlerinden sonra 80 yıllık Haçlı işgali altındaki Kudüs, bir Türk hükümdar tarafından Selahaddin Eyyubi kuşatılarak şanlı bir zafer elde edilmiş ve İslamiyet'in yayılmasının önü bir Türk hükümdar tarafından tamamen açılmış. Talas Savaşı'ndan Selahaddin Eyyubi'ye varan bu ve halen Kudüs davasında devam eden İslam önderliği için bir slogan söylersek, o da ancak ve ancak Kudüs için Türk olur. Bu mukaddes emanet tarihinin hiçbir noktasında özgür bırakılmamış. 1948 yılında İsrail Devleti tarafından işgal edilerek 1987 yılında kabul edildiği kanunla bölünmez başkent olarak ilan edilmiştir. İlk olarak Napolyon Bonaparte'in fikriyle ortaya atılan Kudüs'te bir Yahudi devleti kurma fikri, Basel'de yapılan 1. Siyonizm Kongresi sonucunda Dünya Siyonizm başkentinin bu yönde harekete geçmesiyle Osmanlı idaresinde bulunan Filistin'in 1. Dünya Savaşı sırasında İngiltere'nin desteğini alan Araplar tarafından bölgede Osmanlı hakimiyetine son verildi. 1. Siyonizm Kongresi'nde yayınlanan Basel programıyla planlanan yüz binlerce Yahudi göçünün gerçekleşmesine izin verdiler. 1517'de başlayan Osmanlı İmparatorluğu'nun bölge hakimiyeti 1. Dünya Savaşı'na kadar devam etmiş, bu savaşın sonunda Yahudi ulusal uyanışıyla birlikte diasporada Siyonist hareketi oluşmuştur. Talas Savaşı ve 4 Halife döneminden sonra kökeni 1947'ye dayanan bu Siyonist örgüt, Theodor Herzl önderliğinde vaat edilmiş topraklar hayaliyle İsveç'te ilk toplantısını yapmıştır. O gün Herzl'in söylemiş olduğu "Ben bugün burada Yahudi devletini kurdum ancak bunu yüksek sesle söylersem bütün dünya güler. Fakat 5 sene içinde ya da 50 sene sonra bunu herkes böyle bilecektir." Söylemi Siyonist hareketin bilinen ilk kuruluş vadeden sözleridir. Osmanlı İmparatorluğu'yla birçok defa görüşme talep eden Herzl, Sultan II. Abdülhamit tarafından kesin bir şekilde bu topraklar kanla alınmıştır, kanla alınan topraklar ancak kanla verilir. Red alması sonucu 1915'te Arap Yarımadası'nda hakimiyet kurma çabasında olan İngiltere'den destek beklemiş ve İngiltere'nin Osmanlı İmparatorluğu'na yönelik ayaklanma çıkarması ve Arap Yarımadası'nı kendisine bağımlı kılabilmesi amacıyla Mekkeli Şerif Hüseyin'in ayaklanma girişimlerinde ve İngiliz bir ajan olan Lawrence'ın Arap Yarımadası'na ulaşıp 1916'da Şerif Hüseyin'in kendini Hicaz Kralı ilan etmesinde aktif olarak yer aldı.
Şerif Hüseyin'in İngiliz Siyonist işbirliği içindeki Hicaz Krallığı'nda yayınladığı "Türkler dinden çıktılar, Arapların Türklere karşı cihadı farzdır" bildirgesi, Müslüman bir topluluğun diğer bir Müslüman topluluğa karşı çıkardığı ilk ayaklanmanın ilk cümleleri olmuştur. Şerif Hüseyin'in başlattığı bu ayaklanma sadece imparatorluğun kaderini değil, tüm İslam alemini yakan ve alevinin belki de kıyamete kadar canlı olacağı bir yangının da ilk ateşi olmuştur. Osmanlı İmparatorluğu'na ağır zarar veren bu hareketin ve Birinci Dünya Savaşı'nda alınan yenilginin de sonucuyla İngiltere, Fransa ve Gizli Siyonist Hareketi ortaklığında Orta Doğu'da hakimiyet kurduklarını belgeleyen Sykes-Picot Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşmadan sonra İngiltere ilk olarak Balfour Deklarasyonu'nda Filistin'de kurulacak bir Yahudi devletini destekleyecekleri ve ellerinden gelen yardımı yapacakları bildiriliyordu. Bunun sonucu olarak <clears throat> Yahudi işgallerine karşı yapılan tüm ayaklanmalarda Filistinli gençler İngilizler tarafından şehit edilmiştir. 1933'te Filistin'e İngiliz desteğiyle başlayan göçte Filistin halkı İngilizler tarafından tutuklanmış ve büyük bir kısmı da şehit edilmiştir. 1935'te Siyonistlere karşı ayaklanma çağrısında bulunan İzzettin el-Kassam'ın İngilizler tarafından şehit edilmesiyle Kudüs davasında lider kalmamıştır. Ne yazık ki 1937 yılında Arap devlet adamlarının İngiltere'nin iyi niyetini görmek istiyoruz ve bu amaçla Filistin'in bölünmesini tavsiye ediyoruz bildirgesiyle Filistin halkına İngiliz saldırıları giderek artmış, bombalar patlatılıp tarlalar evler yakılmış ve Filistinli erkekler toplanarak yanan kömürler ve kaktüsler üzerinde yürütülmüşlerdir. İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesi ve Hitler'in ölüm odaları projesinin ortaya çıkmasıyla Siyonist Araplar Arap Yarımadası'nda İngilizlere egale etmek amacıyla Amerika yanında yer almışlardır. Bu destekle 1948 yılında Birleşmiş Milletler oylaması sonucu 33 kabul oyuyla İsrail bir gece içerisinde devlet statüsünde kurulmuştur. Belki bir 50 yıl olmasa da 100 yıl sonra Herzl'in ilk adımını attığı kongredeki sözleri de gerçekleşmiş böylece. İsrail'in Siyonizm propagandasına yönelik bu hareketi halen süregelen süreçte yüz binlerce Filistinlinin bugün dahi kendi topraklarında mülteci konumunda yaşamalarına sebebiyet verir. Kendi topraklarında mülteci olarak yaşatılan ve 1986 yılından beri İsrail Devleti'nin Siyonist amaçlarla müebbet zindanlarda tuttuğu ve işkence ettiği yüz binlerce Filistinli erkeğin çocuk sahibi olamaması amacıyla müebbet zindan işkencesine mahrum bırakılması günümüzde halen devam eden en büyük işkencelerden biridir. Ayrıca bu yöndeki haberlere karşı sosyal medyanın önü İsrail Devleti tarafından tamamen engellenmiş durumdadır. İsrail Devleti'nin en önemli silahı haline gelmiş bulunan bu eziyetle birlikte amaçlanan Filistinli halkın soykırımı bir ayaklanmayı da beraberinde getirdi. Filistinli kadınlar zindanlardaki eşlerinin spermlerini kaçırarak doktor yardımıyla hamile kalıyorlar. Bugün Sefirül Hürriye yani Özgürlük Elçileri adını taşıyan bu ayaklanmada dünyaya gelen çocuklardan 81'i Filistin 81.si Filistinli esir Velid Dukka'nın kızı doğdu. Bu dünya her gelenin göçebelik yaptığı bir hanuman, görülmeyeni yok saymak zihni küçümsemekle eş. Zihni küçümsemekle kainatı varoluşla her haliyle reddetmek bir bardak suya okyanus demek denize haksızlık. Denizi seyredip okyanusu bulduğunu sanmaksa enaniyet. Umarız Hz. Meryem'e keşke ölsem diye düşündürülen sancıları bir peygamber doğumuyla müjdelendiği gibi sancıları sona ermeyen Filistin halkına bu müjdenin tohumları bir bahar sabahı Kudüs'ün üstüne güneşin doğuşunu müjdeler. Kudüs bizim evimiz olur. Son söz, o çok beklenen, özlenen sultana. Tahtının huzurunda bir zerre gayretim var diyebilmek adına, sensiz yükü zehirdir en güzel imbatların. Bil ne olur. Şeyda Özdem.